Bu tür durumlarda dünyaya destek vermek. Efendim ben bir Mahmut Tuncer olarak
Hayır Mahmut abi, çıkıp programlarda ahkam kesmeyi biliyorlar. Böyle çok güzel edebiyat yapmayı biliyorlar. Ama programın arkasında, perde arkasında herkes oynadığını gösteriyor. Bunları biz sanatçılar çok iyi biliyoruz. Kimse oynamasın kimseye. Kimse oynamasın.
Evet, camiamızdan bilhassa oynayanlar.
Bizler de sizlerden biriyiz.
Evet. Diyorlar ki bu bir film değil, akciğer, karaciğer filmi değil, bu gerçek bir olay.
Acı acı, bu gerçek bir acı.
Gerçek olayda hepimiz orada olalım, ben oradayım efendim.
Evet, ben şu anda tüm herkesten rica ediyorum, lütfen ayağa kalkalım ve hep birlikte bunu yüksek sesle alkışla, alkışla, alkışla. Kahrolsun İsrail diyoruz, kahrolsun. Arkadaşlarım siz de lütfen, siz de ayağa kalkın, siz de sanatınızdan. Evet. Kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, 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 kahrolsun.
O, İs o İsrail'in İsrail'in başındaki adamın adı nedir o? İsrail'in başındaki adamın adı nedir? Ol
Olmaz.
Olmaz, olmaz.
Olmert. Olmert, Namert, Olmert, Namert, Olmert, Namert, Olmert, Namert, Olmert, Namert, Olmert. Efendim biz programı burada bitiriyoruz. Biz programı burada bitiriyoruz.